Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Pazartesi pazartesi, evet evet haftaya keyifli başlayalım. E, açıklanan airdroplar var, gelen airdroplar var falan filan. Bu video bununla ilgili olacak. iki üç proje airdrop yaptı. Ben de hemen onlarla ilgili normalde tweet atıyorum zaten ama bir de e, videoyla da dediğim gibi her zaman söylüyorum, YouTube'dan izleyen insanlar bazen Twitter'da ya da Telegram'da olmadığı için e, video olarak da size de göstereyim, haber vereyim istedim. Ayrıca bir de Carve'la ilgili, CARV Node kurulumu ile ilgili de videonun e, ilerisinde bir e, size örnekleriyle açıklamalar yapacağım. E, onu da merak eden arkadaşlar e, bu videonun içinde o da olacak. Ama önce ne? Tabii ki önce keyifli kısmından başlayalım işin. E, biliyorsunuz Elys Network işte, e, ödüllü testnetine katılmıştık hatırlarsanız. Hatta galiba kanalda vardır. Videosu zaten kanalda kesin vardır da bir tane mi var, daha mı fazla? Yok. üç ay önce katılmışız e, arkadaşlar. Bayağı da izleyen insan olmuş. Umarım e, çoğunuz e, bu görevleri yerine getirebilmişsinizdir. Ben getiremedim. <laughs> Görevler neymiş arkadaşlar? Hemen zaten kendi Twitter'larında şöyle açıklama yapmışlar. Bu onların Twitter adresi. Ne zaman ekran görüntüsü alınmış? Temmuz'un birinde alınmış arkadaşlar. E, fakat airdrop alabilmeniz için yani iki tane seviye yapmışlar. Tier bir ve Tier iki olarak. E, Tier iki en düşük seviye zaten. Ki zaten iki seviye var. Daha da düşüğü yok. E, burada da kazanan insan sayısı yazıyor galiba. Şimdi diyor ki buraya hak kazanmanız için en az doksan beş kere işlem yapmış. Yani doksan beş tane e, transaction kasmanız gerekiyormuş dostlar. Şimdi ben normalde hani bu soru bana ara ara başka insanlardan da geliyor, başka videolarda geliyor. Hocam bir testnetine kadar tekrarlayalım, ne yapalım, haftada kaç gün? İşte bu en güzel örneklerden biri arkadaşlar. Ee, mesela şimdi ben tabii ki doksan beş tane işlem yapmadım. Bu ağ üzerinde üç ayda yapılabilir mi? Yapılabilir. Bir günde de doksan beş tane yaparsınız ama ben hani açıkçası kendi az vaktimden dolayı e, testnetleri size duyuruyorum. Kendim sizin kadar sizin kadar işlem yapmıyorum. Ama bu size örnek olsun. Mesela adam ne demiş? En az doksan beş tane işlem yapan, benim ağımı kullanan test edene ben vereceğim. Tier iki N F T demiş. O da iki yüz kaç yok? yirmi altı bin beş yüz seksen dokuz kişi. Yani az aslında. Yani testnetlerde genelde bayağı katılımcı, yani katılımcı zaten çoktur da kazanan sayısı burada gördüğünüz gibi az. Büyük ihtimalle bu N F T'lere bir airdrop atacaklar. Ha, yet-, yetinmemişler, demişler ki bizim ağımızın köpeği olan, sabah akşam işlem yapan, e, kulu kölesi olan arkadaşları da düşünmüşler.
Onlardan da yedi bin altı yüz yetmiş yedi tane varmış o insanlardan. yüz doksan beş taneden fazla işlem yaptıysanız da Tier bir N F T'yi size göndermişler. Burada da işte açıklamalar yapmışlar. Okumak isteyen arkadaşlar bunların detayını okur. Hatta zaten şöyle bir mirror sayfasında da aynı şeyleri yazmışlar. E, peki bunu nasıl kontrol ediyorsunuz? E, o kadar işlem yapıp yapmadığınızı. Onunla ilgili de şöyle bir Excel tablosu yapmışlar arkadaşlar. Burada da kaç kişi var, hatta şöyle en aşağı kadar çekebilirsem çok takılıyor ama kaç, otuz zaten normal, yirmi yedi, yedi bin daha otuz dört bin kişi kazanmış sonuç olarak buradan bir airdrop alacaklar. Hani cüzdanınız, e, Elys, bakın burada hani MetaMask falan aramayın, bazı arkadaşlar şaşırıyor sonra benim cüzdanım yok falan diyor. Tabii ki Elys testnetinde biz böyle bir cüzdan kullanmıştık. Onu da nereden kullanmıştık? Biliyorsunuz Keplr cüzdanı vardı Cosmos ağında. Ben daha doğrusu onu kullanmıştım ama siz başka cüzdanlar kullanıyor olabilirsiniz. Ne yapacaksınız? Cosmos cüzdanınıza girip şuradan <clears throat> kopya adrese bastığınızda E L Y S yazarsanız zaten sizin Elys Network testnet adresiniz geliyor buraya. Zaten bu adresle işlem yapmıştınız. Ne yapıyorsunuz? Bunu da bazen soruyor insanlar. Onlara da açıklayayım. Şimdi bu dokümandayken C T R L F tuşuna basıyorsunuz. Sayfada bul diyorsunuz. Ee, bakın bende zaten eşleşme bulunamadı yazıyor. Ee, tabii orayı alıyor mu? Ee, İnşallah ekran görüntüsü alıyor mu bilmiyorum ama e, bu dokümanlar içerisinde arama yapmak için C T R L F tuşuna basıp sonra yukarıya cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Ha benim, e, dediğim gibi cüzdanım yok. Ben o kadar işlem yapmamışımdır. Maksimum on beş yirmi tane işlem yapmışımdır. Ama kazanan, uğraşan, emek veren ki Telegram'da gördüm. Vardı öyle arkadaşlar aramızda. Hayırlısı, uğurlusu olsun. Tabii daha payı, para karşılığı yok ama o N F T'ler ileride kendi tokenleri çıktığında tabii ki size bir airdrop olarak dönecektir dostlar. Şimdi Elys'i geçiyoruz. Şimdi bu sayfaları geçtik. Evet, elimizde başka ne var? Elimizde arkadaşlar, e, hepinizin hatırlayacağı bir ara çok üzerine konuştuğumuz Data Ownership Protocol diye D O P kısacası böyle konuşuyorduk. Bununla ilgili de aslında airdrop zaten aldığımızın videosunu çekmiştik. Fakat o zaman bu proje daha piyasaya çıkmamıştı. Airdrop açıkladı, cüzdanlarınızı kontrol edin falan demiştik. Zaten biz bayağı önce katıldık, altı ay oldu. Sonra bir güncelleme videosu daha çektim ve en sonunda airdrop aldığımız videoyu da üç ay önce görmüştük. Şimdi ne var derseniz, evet şimdi ne var? Tabii ki piyasaya çıktı arkadaşlar. Ee, bir anda çıktılar yani, e, bir anda haber geldi işte D O P şu, şu borsada şöyle böyle falan filan diye piyasaya çıktı adamlar. E, açıkçası Binance'e falan hani bir söylentileri vardı. Oraya gelse belki daha iyi fiyatlanırdı, daha yüksek ederdi ve biz de daha fazla kazanabilirdik. Ama sonuçta bir testnet, bir para harcamadık. Ha, claim ederken Ethereum ağında bu tokenleri zaten daha önce claim ettik. Ethereum ağındaydı.
Hani cüzdanınıza da MetaMask'tan buradan ekleyebilirsiniz D O P tokeni. E, eğer claim ettiyseniz zamanında zaten sizin e, yaklaşık herhalde dört yüz elli beş yüz tane falan vermişlerdi testnet'e katılanlara. Şu an ne ediyor? altı yedi dolar ediyor. Ethereum ağında bunu alıp satsanız elinize hiçbir şey kalmaz. Ha dediğim gibi yarın öbür gün Binance'e gelir mi? Zor. Yani genelde Binance hani başta atlarsa balıklama öyle atlıyor. Sonradan biraz zor gelir ama gelirse dediğim gibi ya da bu hani fiyatlanırsa daha da bir beş x on x yaparsa o zaman hani altmış dolar falan filan kazanmış olursanız evet alıp satarsınız. Ee, o zaman iş yapabilir ama sonuçta e, bu projenin de bir airdrop'unu almış ve e, beş altı dolar da olsa bir şey var ortada. E, gördüğünüz gibi CoinMarketCap'te bütün detaylar var. Hangi borsalarda? Zaten birçok borsada var. E, direkt Uniswap'ten, MetaMask üzerinden de gidip swap yapabilirsiniz. Direkt Ethereum'a çevirebilirsiniz. Yani cüzdan üzerinden de işlem yapabilirsiniz. İlla borsaya göndermenize gerek yok. E, bu D O P'la ilgili de e, bilgiyi vermiş olayım. Belki çoğu insan unutmuştur. Aramızda gidip bakabilirsiniz. Kazandığınız sayı zaten et-, MetaMask'ınızdaki Ethereum ağında gözüküyordur. Zamanında gidip claim ettiyseniz. Ondan sonracığıma D O P'un, ha bir de şöyle bir kendi sayfalarında da işte listelemenin arkasında ne var falan filan diye buraya bir şeyler yazmışlar. Hiç okumadım bile ben ama okumak isteyen varsa bunların sitesine gidip bakabilirsiniz. Böyle bir blog yazısı falan paylaşmışlar. Ee, şöyle ana sayfalarında hani buralarda da bilgiler, hani kovalamak isteyen, bakmak isteyen varsa e, bakarsınız açıkçası. En azından dediğim gibi e, bir airdrop haberini almış olduk. Yani fiyat, fiyatlandı, en azından piyasaya çıktı. Tabii ki çöp as, yani bir dolar olur falan filan diyenler de vardı. Öyle bir şey olmaz. bir dolar falan olmaz. Ha şunu şuradan bir sıfır atarsa bence o bile büyük bir başarı olur. O da zor zaten, arzı bayağı yüksekti. Her neyse. Ee, şimdi D O P'u da geçiyorum. Ha, elimizde ne var? Evet, bugün de onun videosunu, şey pardon, tweetini attım. E, burayı hatırlar mısınız? Hatırlamazsınız. Çünkü hiçbir zaman EtherFi ile ilgili bir video çekmemiştim. Ben de EtherFi'yi hiçbir zaman gidip Ethereum stake edip e, EtherFi'de bir işlem yapmamıştım. Fakat nerede işlem yapmıştım arkadaşlar? EtherFi'de. EtherFi'nin hani ne, ne derseniz stake etme platformu. Hani Eigen gibi, işte efendime söyleyeyim Mitosis gibi, işte bir sürü Puffer gibi hani stake ettik ya, bununla ilgili kanalda bir sürü video var. E, bu da bir stake sitesiydi aslında. Ethereum'unuzu stake ediyordunuz. Bunların Ethereum'una dönüştürüyordunuz. Burada bakın hani kazananlar, e, kazananların işte ne derler, nasıl kazandığı ile ilgili bilgileri vermişler. Eğer fansanız işte ne, neymiş, Ether fan N F T'niz varsa diyor, tutanlara vermişler. Ondan sonra e, cüzdanınızda şu, e, şu tokenler varsa, yani zaten kendi stake edilen tokenleri, bunları cüzdanınızda tutuyorsanız e, siz kazanmışsınız. E, DeFi ödülleri diyor. Bu da bizim ödül kazanmamızı sağlayan yer aslında. E, ben ne yapmıştım arkadaşlar? Hemen onu nasıl kazandığımızı da size göstereyim.
Nereden nereye işte hiç belli olmuyor bu işler. Mitosis biliyorsunuz, Mitosis'e katılmıştık daha önce ve e, yine binlerce dolar es fırsatı mı demiştik. İki ay önce videosunu çekmiştik ve biz buraya gidip e, stake etmiştik. Ama ne stake etmiştik? Etherfi'ni, Etherfi'nin Ethereum'unu stake etmiştik aslında. Biz buradan, yani ben kazanmışım. Büyük ihtimalle Mitosis'e katılan herkes kazanmıştır zaten. Benim o videomu izleyip bir yatırım yaptıysanız e, siz de kazanmışsınızdır. Referanslar falan diyor ama zaten dediğim gibi ben Etherfi'ye katılmadığım için herhangi bir referans ve vesaire falan linkim yoktu zaten. Yani burada yazıyor, detayları var arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlar sormuş, hoca nasıl kazandım, bizde şu kadar puan var falan filan. E, valla burada yazanları okuyorum size ben de. Ne yapıyorsunuz? Buraya gelip cüzdanınızı bağlıyorsunuz dostlar. Ben tabi bağladım ve aldığım için Ethereum Mainnet'e değiştireyim diyor zaten. Değiştiriyorsunuz. E, şimdi burada şöyle bir şey var. Bana altmış beş nokta üç tane EtherFi vermiş. Ha, hemen onun fiyatını da göstereyim. O yüzden e, şu an tanesi neredeyse iki dolar ki bir ara sekiz dokuz dolarları falan görmüştü galiba. Hadi altmış beş tane diyeyim. Bu şu anki fiyatlamasıyla ki Bitcoin bu kadar yerlerdeyken yüz yirmi altı, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı dolar para ediyor. Gayet güzel bir para. E, fakat ne var burada e, arkadaşlar? Ben bunu almaya gelene kadar bana e, bu sayfadan önce, şu an orayı gösteremiyorum geçtiğim için, e, şöyle bir soru sordu. Etherfi'ni hemen mi almak istiyorsun yoksa sen Sybil bir e, account kullanmadığına inanıyor musun? Şıkkı vardı. Hemen almak istersen beş tane verecekti. E, ama dedim ki kardeş ben Sybil falan değilim. Yani e, onlarca cüzdanla senin projeni sömürmedim deyip o şıkkı işaretledim. Daha sonra e, orada benden üç tane neden <laughs> istedi. Çok garip yani, airdroplarda kafalar iyice değişiyor. Dedi ki EtherFi'yi neden hak ettiğini bize üç tane e, cümleyle ya da kelimeyle anlat yazmışlardı. Ha, ben yazdım kendimce nedenlerimi. Büyük ihtimalle siz de e, siz o tercihi seçerseniz e, kendi nedenlerinizi yazacaksınız. Sonra ileri dedim ve altmış beş nokta üç EtherFi dedi kardeş, kazanma ihtimalim var. Daha net de değil çünkü diyor ki biz bu diyor cevapları inceleyeceğiz. E, ondan sonra hani mantıklı gelirse e, sana bu EtherFi'leri göndereceğiz. Büyük ihtimalle Ethereum ağında falan gönderirler. Bilmiyorum hangi ağda gönderirler, ne zaman gönderirler falan filan. Bir de otuz K insanla sınırlıydı galiba bu seçenek. E, ben videoyu yarın atacağım ama umarım kaçırmamışsınızdır. E, işte hızlı haber almak istiyorsanız hemen ne yapıyoruz? Geliyoruz arkadaşlar. İşte Twitter hesabından Kripto Escobar sıfırı takip ederseniz zaten ben bunun mesajını dokuz saat önce atmıştım. Buradan görüp siz de çoktan yapmış olurdunuz. Videoyu beklerseniz biraz böyle zaman alıyor. Ee, dediğim gibi şimdi üç tane projenin e, en azından hani e, airdrop haberlerini vermiş olayım. Umarım siz de buradan kazanmışsınızdır. yüz yirmi yüz otuz dolar, iki yüz dolar neyse iyi para, bugünün parasıyla bile güzel paralar bunlar. Şimdi geçelim. Elimizde başka ne var arkadaşlar? Evet.
E, birkaç arkadaşın da sürekli sorduğu Carv projesinin hocam node kurulumunu çekecek misin? Şimdi dostlar ben e, Carve'la ilgili node'un nasıl kurulacağı ile ilgili video çekeceğime dair söz vermiştim. E, hatta çekerdim de, sorun çekmek ya da çekmemek değil. Fakat ben üç gündür kurdum ve üç gündür test ediyorum. Node kurmanın Carve'da bir faydası var mı yok mu diye açıkçası e, aldığım şu ödüllerden vesaireden ve diğer arkadaşların aldığı node kurmamış sadece gelip buradan delege etmiş arkadaşların aldığı ödüllerle kıyasladım. Hani bir tane bile fazla token vermedi. Dolayısıyla yani bir node kurmanın manasız olduğunu gördüğüm için ben de kurmuş olduğum bu node'u bu gece itibariyle kapatacağım açıkçası. Çünkü hani boşuna üç, hani üç dört euro çok bir şey değil aylık para olarak hani ama yüz yirmi yüz otuz lira ya da yüz elli lira deyin her neyse. Ama zaten node kurdum diye bana ekstra bir ücret vermeyeceksen ya da ekstra bir token vermeyeceksen, sadece delege edip de aynı tokeni alıyorsam e zaten node'u kurmaya çalışıyor mu çalışmıyor mu nedir ne değildir diye uğraşmaya falan filan hiç gerek yok arkadaşlar. Hatta ben size şöyle de göstereyim. Şu an e, bu benim kuruldu, kurul, kurulmuş olan node'um zaten verifier olarak kurdum. Gördüğünüz gibi şurada dikkatli bakarsanız hani sayılar değişiyor arada. E, siz zaten verifier doğrulayıcı demek. Siz yapılan işlemleri doğruluyorsunuz node kurarak. Yaptığınız işlem bu aslında. E, şu an bende de aktif çalışıyor dediğim gibi. Bakın server'ın özelliklerini zaten hiçbir şekilde kullanmıyor da. Çok az bir server kullanmıyor bile, hatta hiç sıfıra sıfır. Ee, ama yani dediğim gibi bunu kurmanın herhangi bir manası yok. Neden diyeceksiniz? Dediğim gibi günde otuz iki tane falan filan veriyor. Hemen şöyle size de onun nedenini göstereyim. Bizim bir Carv grubumuz vardı. Ee, bu whitelist zamanı açmıştım ben bu grubu ama bu grubun da açıkçası artık, e, kapatacağım zaten. Hani çok da manası kalmadı. Sonuçta işlerimizi yaptık. Chat, chatten konuşuruz dostlar. Siz de buradan görüyorsanız. Hemen burada arkadaşlara da bilgisini verdim. Dedim ki dostlar hani kurmaya gerek yok. Hatta bu gece kapatırım. Ee, neden diyeceksiniz? Bana hatta üç dört ya da iki üç kişi gelip bu benim kurduğum node'u stake de ettiler. Yani kendi node'larını gelip bana delege ettiler. yüzde üç mü yüzde dört mü ne ben komisyon ayarlamıştım şurada. Dolayısıyla bana delege edildiğinde ben insanların kazandıklarından da yüzde üç yüzde dört alacaktım ama e, valla üç gündür çalışıyor. Hani arada belki bir, bir fark falan olmuştur. Hiç gerek yok. Hani mesela hani yüzlerce insan size stake eder, node kurarsınız. E, yüzde iki, yüzde üç komisyon yaparsınız. O zaman mantıklı olabilir. Ama hani, e, sadece kendiniz için kurup kendi kendinize delege etmek için node kurarsanız açıkçası buna server parası vermenize şimdilik en azından gerek yok. Hani yarın öbür gün derler ki node kuranlara daha fazla vereceğiz. Ya da node kurarsanız daha fazla kazanmaya başlayacaksınız. Çünkü bu daha alfa aşamasında. O yüzden belki alfadan işte beta'ya mı geçer yoksa direkt, e, ana şeyine mi geçer? O zaman tekrar üzerine bakarız. O zaman gerekirse bir node kurulumu, o zaman videosunu çekerim. Dediğim gibi en son neyi gösteriyordum? Ha, Telegram'da işte kazanan arkadaşlar, mesela bizim Carpet, e, en başından beri, ilk günden beri delege etti. Sadece node falan kurmadı. iki yüz kırk altı tane bugüne kadar toplamış. E, ondan sonra günahkar arkadaşımız var. O da kurmuştu galiba node.
O mesela doksan iki nokta doksan bir kazanmış. Benimle aynı gün kurmuştu. Ben doksan üç falan kazanmışım. Yani bana stake edenlerden gelen ödül arasında hani bir tane bile fark etmiyor fark ettiyseniz. Ee, yani e, başka ne var? Ee, var mı bırak başka birilerinin e, şeyine bakayım. Bu aynısıydı. Tamam, günahkardan var. Burada kimden var? Ee, bu arkadaş da bana stake etmişti. Yeni kurmuştu falan filan. Yani oranlara ve orantılara baktığınızda delege etmekle, dediğim gibi şuradan gelip delege etmekle node kurmak arasında sıfır fark olduğu için ben de kendi node'umu kapatıyorum. Dolayısıyla ben de gelip hatta şu an size de göstereyim. Ne yapıyorsunuz? Delege nasıl ederim derseniz key aldıysanız Carv'dan geliyorsunuz arkadaşlar. Bu adresten cüzdanınızla yukarıdan bağlanıyorsunuz. Çok basit bir şey zaten. Burada bakın delegeler var. E, delege tuşları var yanda. Buna basıp delege edebilirsiniz. Fakat galiba e, mesela her kuran node'un yüz tane e, delege edilme hakkı var belli ki. Hepsi yüz gördüğünüz gibi buradaki arkadaşların. O yüzden buradakilere stake edemezsiniz. Yani delege edemezsiniz. Daha doğrusu birinci sayfayı geçiyorum. Ha, ikinci sayfaya geliyorum. Onların da bakın yukarıdan başlıyorum. Onlarda da yüz. Ha, mesela bu doksan dokuzmuş. Ee, buna delege edebilirsiniz. Mesela çok sayıda stake'i olan insana delege ederseniz yarın öbür gün bu adam kapatmaz etmez. E, ne bileyim belki komisyon arttırmaz. Çünkü şimdi bu adam komisyonu arttırırsa bunu sizin takip etmeniz lazım. Sizin kazandığınızdan fazla alabilir. Yani node kurmanın mantığı bu. Hani e, node'u ben kendim kurayım da işte kimsenin e, benden ekstra komisyon almasıyla uğraşmayayım diye düşünülen bir şey ama inanılmaz derecede herkes sıfır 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 ayarlamışlar komisyonları. Yani yarın öbür gün adam bunu işte herkes yüzde ona falan çıkarır. Bakın zaten çoğu yüzde sıfır. Hani yüzde bir, yüzde beşe kadar bile mantıklıdır. Neden derseniz e zaten server'a vereceğiniz para ayda işte dediğim gibi yüz elli iki yüz e, lira olacaksa buradan kazandığınız tokenin de yüzde beşini adamlara e, verdiğinizde aşağı yukarı aynı mantığa gelir büyük ihtimalle. Ben de dediğim gibi burada sıfır yazanlar ve e, çok sayıda insanın delege ettiği node'lara gidip şimdi delege edeceğim. Hatta sizinle birlikte edelim. Ben şu C yediye edeyim. Normalde bakın şu benim node'umdu. Bu benim node kurduğum adres. E, bu adresi bu gece kapatacağım için e, kimse buraya delege etmesin. Şimdi geliyorum. <clears throat> Ne var burada? doksan dokuz, doksan dokuz. Hadi üçüncü sayfaya gidelim. Ha bakın üçüncü sayfada rahatlıyor biraz daha. Daha az insan var buralarda falan. Ama ben üçüncü sayfada şu doksan sekiz, yani bu yüzde üç demiş. Gerek yok. Bu ne demiş kardeş? Ya da ikinci sayfadan gömeyim gideyim ya. Gel ikinci sayfada şu doksan dokuzu yüze tamamlayalım. yüzde sıfır demiş. Zaten aktif falan diyor. Geliyorsunuz şuradan delege diyorsunuz. Zaten bakın adresi şu, e, şu adres adamın delege ettiğiniz adres. Geliyorum delege et diyorum. Confirm diyorum. Arbitrum ağında çok az bir fee ödüyorsunuz. Ee, bu delege işlemini yaparken bakın diyor Arbitrum ağını alman lazım kardeş diyor. Alıyorsunuz.
Daha sonra confirm'e tekrar, tabi normalde Arbitrum ağında olsa bir kere onaylamam yeterliydi. Geliyor MetaMask'tan zaten çok düşük bir fee alıyor mu? Almıyor bile, sıfır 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 gördüğünüz gibi. Geliyorum buraya, delege ediyorum. Ha, bir kere delege ettim diye aylarca bunu başka yere taşıyamıyorum diye değil. Hemen saniyesinde başka bir yere de aktarabilirsiniz. O yüzden hani delege etmekle ilgili bir korkunuz olmasın. Ee, node'unuz varsa, key aldıysanız bir yere delege etmekten çekinmeyin. Bakın diyor ki senin lisansın, evet daha demin burada benim e, node'um vardı. Şimdi dediğim gibi şu arkadaşın e, node'una stake etmiş oldum. Zaten onu da doldurdum herhalde. Evet, bakayım nerede o adam? Neydi lan senin sonun? C yedi. C yedi buradaydın oğlum, sen nereye kayboldun? C yedi ulan sana stake ettim, yukarı mı kaçtın? Neyse, hani belki ilk sayfaya geçmiştir. Şu an göremedim burada. Ha, C yedi burada. Hemen, hemen galiba göstermiyor. Bakın doksan dokuzdu. Normalde yüz olması lazım. Hatta belki bir sayfayı yenileyim. Hani bunu burayı biraz uzun tutuyorum ki hani çok soru gelmişti, hani node nasıl kuracağız vesaire falan. Dediğim gibi anlamı kalmadı node kurmanın. Tekrar ikinci sayfaya geleyim. C yedi, C yedi neredesin C yedi? Hala doksan dokuz gözüküyor. Belki de bir gün sonra güncelleniyordur burası da. Ee, dediğim gibi siz de burada yüksek sayıda e, stake edilmiş cüzdanlardan birine gelip yanında yalnız şu komisyonun sıfır olmasına dikkat edin. Boşuna kazandığınız kendi tokenlerinizden şu tokenlerden vermezsiniz. Ee, durum bundan ibaret dostlar. <laughs> Başka da bir şey yok açıkçası şimdilik. E, Carve'la ilgili dediğim gibi node kurmak gerekirse yarın öbür gün e, bunun node'unu kurar. E, size de tekrar videosunu, hatta yani e, videosunu o zaman atarım. Carve'la ilgili bir video o yüzden çekmeyeceğim e, dostlar. O halde bu videolukta ne diyoruz? Bu kadar diyoruz. Haftanın ilk günü böyle hafif tonlu geçmiş olsun. Ee, yarın öbür gün güzel testnetler var. Ee, tekrar testnetlere akmaya başlayacağız. Hadi bir sonraki videolarda görüşmek üzere.